Arkadaşlar, bugün Roblox'a telefon yazacağım ve çıkanları oynayacağım. Siz de yazana kadar arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz.
Ama biraz
Seyithan, susar mısın? Al, Brawl Stars şurada. Brawl Stars şurada. Arkadaşlar, bu Seyithan bir susmuyor. Yanımdan gider misin canım kardeşim? Telefon yazdım ve çıkanları oynayacağım arkadaşlar. İlk oyunumuz sabah 3'te aramayın. Don't call at 3, aman 3 a.m. Don't call at 3 a.m. Kulüp Cox adlı yayın yapmış.
Deli sana baktım.
Seyit amcam, susar mısın? Niye açılmadı bu ya? Arkadaşlar, siz bak abone olun, like atın. Am açıldı vallahi. Dur dur dur, istemiyorum. Sen kendimi arayacağım. Hadi arayalım. Görüntülü sohbet edecekmişiz. Oğlum, benim kendi yüzümü şey yapmayacaktım ha.
Ben bu oyunu biliyorum demiştim.
Seyit annem, sen karışma lütfen. Abi. Ne tam olarak?
Birazdan nerede kalmışsın?
Oğlum, ben ne yapıyorum? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Uh-oh. Oğlum, ben bunun için girmemiştim buraya. Kapattım valla. Kedi bezi. Oğlum, catnap değil mi bu? Kedi bezi.
<laughs> Yapmak çok korkunç değil mi?
Catnap niye aratıyor? Cevap yok. Mesaj atalım. Hi. Lan ben merhaba yazmadım ki.
Who are you? Who are? Yazamıyorum ki. Who are you? Oğlum bunlar çeviremiyorlar ya. Abim arayalım bakalım yüz ifadesini. Lan bu Grimace Shake değil mi? 10 fotoğraf da çekebiliyorum. 5 fotoğraf çekme hakkım var. Bismillah. Bir dakika arkadaşlar, şu anda bakamıyorum. Yeni hesap oluşturman gerekiyor.
Neden?
Dur ben sana çubuğu vereyim. By Tonti. Arkadaşlar ne oluyor şu anda bilmiyorum. Abi ne oluyor? Lan dans ediyor bu. Tövbe tövbe. Oyunlar. Kediler eksi. Abim. Süre var. O bitince ne oluyor? Abim. Neden burada böyle korkunç kediler var? Maze eksi. Aa, bunu buraya götüreceğiz. Hadi çok eğlenceli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Duvarlara değmeyeceğiz mi? Sanırım öyle abim, zormuş. Tamamdır, oradan gideceğiz. Hani iki yoldan da gidilebiliyormuş. Geçer inşallah. 16 saniye, 17 saniye, 18 saniye. Maze Exe arkadaşlar oynuyoruz şu anda. Maze Exe. Oğlum buradan geçecek mi bu tam olarak? Çok korktum abim kesinlikle ya. Evcil Hayvan Partisi. Niye giremiyorum?
Abi direkt oyuna girmesin ama ya. Direkt farklı bir oyuna giriyor abi bu. Çık bundan. Yine oyuna geçelim abi biz. Aha, çıkmıyor. Vallahi biz gece 3'te bu telefonu kullanmasa mıydık ya? Abi. Bir yardım edin. Allah, direkt ben çıktım vallahi abi. El alışkanlığı. Oğlum niye bu böyle döndü arkadaşlar? Abi bu ses ne tam olarak? Arkadaşlar bilemiyorum şu anda tam olarak. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir oyuna geldik buradan. Bir rol seçelim. Ben evcil hayvan olacağım. Ne oldu lan? Akvaryumdaki bir balık. Lan bu ne? Abla beni de araçlar. Oo. Ne oldu lan? Ben vallahi bununla gidiyorum o zaman. Balık arabayı sürüyor. Çok şık şık. Ama araba gitmiyor. Çünkü yanlış yere oturdu. Çok gidiyor. Evet arkadaşlar, balık araba sürüyor eksi. Ben niye bu kadar aşağıdayım?
Oyun bir daha birden bak.
Selamünaleyküm. Zil nereden? Evden
Çabuk gelmiş. Bugün kısa bahçeye gittiler. Altıya diyarına gittiler.
Ama çiğ köfte de alacağız.
Çiğ köfte alacağız.
Bizim git dediğimiz yere gideceğiz. Bak önce çıkıp harikalar diyarına gideceğiz.
Evet. Ondan sonra değil mi?
Arkadaşlar öyle o zaman çıkalım artık bu oyundan.
Şişme şey asılmış mıdır?
Arkadaşlar diğer ki telefon oyunumuza hemen bakalım. Telefondan kaçış. Güzel bir oyuna benziyor. Escape the Phone. Abi ne oluyor? <laughs> Neredeyiz biz? Ne parkuru bu?
Arkadaşlar şu anda bir telefondayız. Sanırım. Çünkü bakın burada anakartlar var. Seytan tamam. Atlıyorum. Atlıyorum. Atladım. Aa, Snapchat'ler var. Abi. Lan durun. Snapchat'lerden atlıyoruz. Ve Temple Run. Bunun da oyununun videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz.
IP'mi de açtım.
Tamam Seytan, dur bir Seytan. Temple Run'dan çıkmak üzereyiz. Abi bu ne emojiler? Bu ne NBA şeyleri? Lan. Allah neden? Basketbol.
Bu ne? 94 elmas. Oha.
Seytan. Günlük hediye niye aldın Seytan? Oğlum ben niye buradan şey atlayıp atlayıp?
Bu önemli.
Seytan. Günlük hediyeni alsana.
IP'mi açtım. Kasayım.
Evet, toplardan atlayalım. Şu anda NBA'nın basketbol sahasındayız. Aa, kurabiyeler. Niye basacağım ben bunu peki? Ha, atla diyormuş.
Buna değil geldi ben. Neydi?
Seytan bir sus Allah'ını seviyorsan. Buradan buraya, buradan da buraya. Evet, yine anakart parkuru var. Al, anakartlara basmayacakmışız.
Ben sadece
İlk başta anakartlara bastık.
elmas yapma diyebiliyor.
Hesaplaşma.
Hesaplaşma. Neden?
Seytan Allah'ını seviyorsan. Abi ne olduğunu bana birisi açıklayabilir mi? Bir Allah'ın kulu mesela. Arkadaşlar Seytan daha yeni Brawl Stars yükledi ve ölüp ölüp duruyor.
Ciddi. Baba Çiğdem'de bununla 1000 tane karakterimiz vardı. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada uzaylılar zombileri vuruyor. Biz de bu ışınlardan atlayarak geçeceğiz. Sanırım bu birazcık benim gibi bir oyun severim bir şey de ben niye buradan gidiyorum? Aa, yılanın bir tane Snake yiyor diye bir oyun vardı. Onun da videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz. Burada da bir media player'ın şeylerinden atlıyoruz. Burada bir notalar var abi, nota. Da ben niye bu notadan gidemiyorum? Ha, bu merdivenmiş. Nota merdiven.
Atladık. Atladık. Notaların üzerinden gidiyoruz valla. Ve burada dümdüz bir anakart var arkadaşlar.
Hiç ölmedim. Öyle geçtim.
Oğlum ne oluyor lan? Aa, şurada meyve doğrama oyunu vardı. Bak ananası doğuruyor. Burada neyi doğuruyor? Portakalı doğuruyor bak. <clears throat> Portakalın suyu çıkmış. Yine karpuzu. Allah, karpuzdan düştük ya.
Tam şu ben tutuyorum ama
Lan. Ben niye buradan başladım? Arkadaşlar ben hemen oynuyorum. Orada başladım. <coughs> Arkadaşlar şu anda oyun beni attı birden. Mesajlaşma simülatörüne gireceğiz şu anda da. Abi 3 kişi oynuyor. Nasıl bir şey lan bu? Texting Simulator.
Üç kişi nasıl oynuyor?
Hemen texting. Dun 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 dun.
Ben bu adam oyununu ben biliyordum.
Hayır. Etmeyeceğim ben. İstemiyorum. Tamam abi, tamam. Tamam. Tamam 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 tamam. Ya tamam. Abim. Abi ne oluyor? Niye YouTube açıyor? Abi. Antik Nokia telefonu. Mesajlaşıyoruz şu anda. Oo, bir sürü param oldu. Ben artık bir
Ne bakayım?
telefonlara gidebilirim.
Aa, tabii.
Nokia R.
Ben hemen arkadaşlar bir sürü mesaj gönderiyorum. Arkadaşlar çok değişik bir yere geldik. Arkadaşlar bu videomuz da burada bitsin arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.